Kıymetli kardeşlerim, İslamofobinin bütün dünyada yaygınlaştığını üzülerek görüyoruz. İslamofobinin Avrupa'da daha hızlı bir şekilde arttığını özellikle belirtmek istiyorum. Üzülerek ifade edeyim ki dünyada özellikle Batı toplumlarında yaşayan Müslümanlar için hayatın giderek zorlaştığı bir dönem yaşamaktayız. Aşırı sağ ve milliyetçi çevrelerce teşvik edilen İslam karşıtı terör saldırıları Müslüman karşıtı ırkçılığın boyutunu göstermektedir. Avrupa'da Müslümanlara karşı düşmanlık Avrupa'nın ruhuna sirayet etmiş bir ırkçılığın ürünüdür. Kardeşlerim, İslamofobi bir insanlık suçudur. İslamofobi bir hastalıktır. İslamofobi ve İslam karşıtlığına karşı uluslararası ve çok boyutlu bir mücadele verilmesi gerektiğine inanmaktayım. İslam hakkındaki olumsuz algının yok edilmesi ve İslami değerler hakkında küresel çapta farkındalığın artırılması için bütün Müslüman ülkeler ortak hareket etmelidir. İslamofobi en büyük insan hakları ihlalidir. Buna sessiz kalmak, bunu desteklemek demektir. Cemil Meriç'in ifadesiyle cinayete ses çıkarmayan caninin suç ortağıdır. Biz Türkiye olarak terörizm, ırkçılık, İslam karşıtlığı, yabancı düşmanlığı ve dünyada hakları ihlal edilen tüm mağdurlar için mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.